Aslan'ı psikologla görüştürmemiz çok iyi oldu. Bayağı ilerleme var biliyor musun?
Evet, ben de fark ediyorum. Ve yardımcı olabildiğim için çok mutluyum.
Dikkat et babacığım.
Çiftlikte işler nasıl gidiyor? Serayı onarabildiniz mi?
Yani yeni serayı kurduk ama henüz ekim yapamadık.
Aa, neden?
Ee, ablamla arasında bir sorun çıktı. Sonra da ikisi de işin ucunu bıraktı gibi bir şey. Bilmiyorum ne olacak. Belki de yolun sonuna gelmişizdir. Belki bizim de İstanbul'a taşınmamız gerekebilir. Bilmiyorum.
Çok üzüldüm bunu duyduğuma.
Üzülmeyin ya, ben Aslan'ı sık sık getiririm. O da sizi çok seviyor zaten.
Sadece Aslan gideceği için üzülmedim ki.
Öğretmenim.
Aslancığım.
Salıncağa binelim mi?
Tamam olur canım, gel.
Benim bir arkadaşım var. Çok düzgün bir adamdır. İşinde çok iyidir. Ailesi falan da çok iyi. Bence çok yakışırsınız.
Ee, kim ya? Alo.
Zeynep Hanım merhaba. Ben Selim'in arkadaşı Erdal. D N A testiyle ilgili aramıştım.
Ha Erdal Bey buyurun buyurun.
Şüpheleriniz doğruymuş. D N A örneklerini karşılaştırdık. Uyuşmadığını gördük.
A- Ali Aslan'ın babası değil mi?
Evet, ne yazık ki öyle.
Ha, tamam. Tamam çok teşekkür ederim. Sağ olun. Narin. Narin! Narin! Narin!
Buradayım.
Hemen pılını pırtını topluyorsun hemen. Hemen eşyalarını topluyorsun, defolup gidiyorsun bu evden. Hadi.
Pardon ya. Niye gidiyormuş? Anlamadım.
Narin. Bu ucuz numaralarını bırak artık. Ha sen ne istiyorsun Ali'den ya? Ne istiyorsun Aslan'dan? D N A testi yaptırdım.
Hı.
Ali Aslan'ın babası değilmiş.
Çabuk. Çabuk topla eşyalarını yoksa gider hepsini söylerim Ali'ye.
Hiçbir şey yapamaz. Eğer Ali'ye tek kelime edersen Aslan'ı da alıp giderim. Ne Ali ne de siz bir daha Aslan'ı göremezsiniz.
Öyle bir şey yapamaz.
<laughs> Öyle de bir yaparım ki bir mahkemeye başvurmama bakar. Aslan'ın babasının Ali olmadığını ispatlarım. Üzerine de hiçbir hakkı kalmaz. Eğer böyle olsun istiyorsan buyur git anlat.
Annesi, halası, Aslan'ın doktoru görüşmeden çok memnun kaldı bugün.
Aferin benim oğluma, benim paşa oğlum. Çok sevindim.
Ne oldu, neyin var?
Evet abla neyin var? Bir rengin atmış gibi.
Nesi var, ne oldu Narin?
Bilmem. Aman boş ver.
Efendim Zeynep.
Deniz. Ee, hemen çiftliğe gelmen lazım. Çok önemli bir şey konuşmamız gerekiyor.
Ah, gelemem ben şu an Ankara'ya gidiyorum. Ateş'in maçına. Dönüşte uğrarım, olur mu?
Deniz, Ali ile ilgili çok önemli bir şey diyorum. Gelmen lazım.
Tamam, ne oldu? Telefonda söyler misin Zeynep?
Ya telefonda söyleyince olsa söylerim zaten. Gelmen lazım diyorum.
İyi tamam, geliyorum. Zeynep nasıl olabilir böyle bir şey? Ben inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Kafayı yiyeceğim şu anda.
Vallahi ben de öyle diyordum. Yani bu kadarını da yapmaz herhalde diyordum ama maalesef öyle. Ne yapacağız Deniz?
Bilmiyorum ki, şu an kafam durdu. Hiçbir şey düşünemiyorum. Nasıl bir kadın bu? Bunca zaman bizden nasıl böyle bir şey saklayabilir?
Yok Deniz, böyle duramayız ya. Bunu gidip bizim Ali'ye anlatmamız lazım.
Yok, şu an böyle bir şey Ali'ye anlatamayız. Aslan'ı kaybederiz. Ali toparlayamaz bir daha, biliyorsun.
Ne yapacağız yani, böyle elimiz kolumuz bağlı duracağız mı?
Hayır, yani bir yol bulacağız. Ali öğrenmeden Narin'den kurtulmanın bir yolunu bulacağız. Aslan bizim yeğenimiz. Ali'nin de oğlu. Herhangi bir test sonucu bunu değiştiremez. Ama şu an ne olursa olsun bu bizim aramızda kalmalı. Ne olursa olsun.
Ne kalıyormuş aranızda?
Ya kadınsal meseleler işte, kıl tüy, ne yapacaksın?
Ha.
Ha, siz barıştınız bir de benden bir şeyler saklıyorsunuz öyle mi?
Anlatayım istiyorsan Ali.
Ben günlerdir kara kara düşünüyorum. Siz pes ederseniz bu evi ne yapacağız, çiftliği satacak mıyız, ben ne yapacağım diye. Yani satarsak hepimiz bir yerlere savrulacağız, bunu biliyorum. Ama bildiğim bir şey daha var ki bizim birbirimizden başka kimsemiz yok. Ve benim size çok ihtiyacım var.
Ya bu deli deli konuşma, ne çiftliği satması, öyle bir şey yok. Biz bir arada kalıp bu çiftliği kalkındırmanın bir yolunu buluruz illaki.
Herhalde canım. Aynen öyle. Allah Allah.
Gidiyorum artık. Bir yola çıkacağım ya Ankara'ya.
Tamam.
Deplasmana yetişmem lazım.
Tamam, çok hızlı gitme ha.
Dikkatli git.
Gel bir öpeyim gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.